Şu.
Kral.
Kalk. <laughs> Kim var orada bakayım? Ha nerede? Aha burada burada. Burada burada. Atla. Atla. Atla kral. Düzgün atla, düzgün atla. Şşt. Burada burada. Düzgün atla. Tuttu. Atla. Orada oğlum bak burada burada.
Burada git. Arka taraf, arka taraf.
Atla oğlum.
Bir şey yapmaz.
Gel gel gel. Daha saldırgan değil ha.
He?
Saldırgan değil.
Allah.
Gel.
Burada burada gel.
Bir şey yapmaz ki.
Otur. Düzgün dur otur.
Ya bir şey yapmaz ki.
Ver patini. Patini ver lan.
Ver pati ver.
Pati.
Aferin sana. Merhaba. Köpek şilonek.
Gördün mü? Diğer patini ver. Hani diğer pati? Diğer pati nerede?
Allah.
Kuyruğunu elleme.
Normalse öyle şey yap.
Yavaş yavaş.
Kral.
Aynen.
Kral.
Kalk.
Kral.
Pati verdi, pati verdi.
Pati ver.
Kral. Kral. Kral.
Ha, gördün mü?
Kral. Kral.
Seveni nasıl anlıyor? <laughs> yavaş yavaş araba gelecek yavaş.
Kral. Kral. Adayı, adayı seviyorsan avla.
Yavaş.
Kral. Kral.
Abi
Kral.